Merhabalar, ben Ahmet Çoban, Konya Doğanhisar İlçe Tarım ve Orman Müdürüyüm. 2017 yılında yapmış olduğumuz bu proje KOPTEYAP projesi kapsamındaydı ve istiridye mantarı yetiştirici eğitimiyle başlamıştık. Fakat istiridye mantarı eğitimiyle kalmadık biz. Kültür mantarı eğitimiyle ilgili de eğitimler verdik ve yönümüzü kültür mantarına çevirdik. Bu kültür mantarı ve istiridye mantarının eğitimlerini yaparken çiftçilerimize kooperatifleşme nasıl olur, kooperatifin önemi ve amaçlarını anlattık. Ayrıca bunu anlatmamızdaki neden ise Avrupa'yı rol model almamız icap etmişti. Ve şu an gayet çok güzel ilerliyor. Ayrıca biz bunu yapmamızdaki neden de, bu eğitim projesini yapmamızdaki neden de Doğanhisar ilçemizin parselleri çok küçük, arazi parselleri çok küçük, katma değeri yüksek olan ürünleri katmamız gerekiyordu. Bu araştırmalarımız neticesinde biz mantar sektörüne el attık. Bu mantar sektöründe de el atarken işte bina mı, çadır mı, işte bu gibi çalışmalar yaparken çadırda karar kıldık. Niye çadırda karar kıldık? Çünkü maliyeti düşüktü. Bir bina masrafıyla çadır masrafı yarı yarıya fark ediyordu. Ve biz de bunu üreticilerimize yüklememek adına daha maliyetli ve daha sağlıklı olması adına çadırı seçtik. Ayrıca 2018 yılında tekrar bir proje yaptık. KOP Kırsal Kalkınma'dan. Burada da kooperatifleşmenin önemini bahsettik. Nasıl bir projeydi bu? Bu proje kooperatifleşmenin önemini daha da anlatan bir projeydi. Üreticilerimiz KOP'le üretiyor, kooperatifle güçleniyor diye bir proje yaptık. Bu proje esnasında da kooperatifimize bir üretim binası, iki tane çadır ve kooperatif binası tesis ettik. Ve bu işin ciddiyetini, önemini, üretmenin güzelliğini anlattık. 3 yıldır kullandığımız çadırlarda hiçbir sorunla karşılaşmadık. Zaten herhangi bir sorunla karşılaşsak da muhatabımız olduğu için hemen arıyoruz Güleçyüz Çadır'ı. Şu şu sıkıntılarımız var veya şunu şöyle daha iyi nasıl yapabiliriz dediğimiz zaman bize hemen olumlu şekilde yanıt alıyoruz ve olumlu bir şekilde de hemen müdahale ediyoruz. Mantar sektöründe hastalıklar çok önemlidir. Şimdi binada hastalıklar pirket aralarına veya sıvı aralarına yerleştiği için tam teşekküllü müdahale yapılamıyor. Fakat çadırda herhangi bir öyle bir pütürlü alan olmadığı için, pürüzsüz olduğu için hemen müdahalemizi yapıyoruz. Güzelce tertemiz yıkanıyor. Ondan sonra ilaçlamamızı yapıyoruz. Hiçbir Kalıntı da kalmıyor yıkama yapıldıktan sonra, ilaçlama yapıldıktan sonra. Bu yüzden biz çadırı seçtik. Kendi tasarladığımız için bu çadırları, yani biz firmaya işte şu şekilde yaptığımız için şöyle yapılsın dediğimiz için çok kolay müdahale edebiliyoruz. Şimdi mantar yetiştiriciliğinde çok önemli hususlar vardır. Hava sirkülasyonu olsun, egzozlar olsun veya nasıl diyeyim yerin dizaynı olsun. Bunlar çok önemlidir. Yani bunları biz çadır firmasına söylediğimiz zaman işte şu şekilde şöyle böyle yapılıp yapılması gerekli dediği zaman hemen o şekilde dizayn edildiği için çadır daha kullanışlıdır binaya göre. 7/24 sağ olsun Güleçyüz Çadır'dan. Biz de 7/24 ilgileniyorlar. Gerekirse biz aramasak dahi onlar arıyorlar. Bir sıkıntınız var mı, yok mu? Durumlar nasıl? İşte bunlar bizden bilgileri alıyorlar. Biz bu tesisi bütün alet ekipmanlarıyla birlikte 100 bin liraya mal ettik. Betonarme yapaydık bu fiyat 200-220 bin lirayı bulacaktı. Şimdi en maliyetli konu ise bina, kapama alan. Şimdi bir kapama alanı 100 bin liraya mal ediyorsan çadırda bunu 30-35 bin liraya gibi mal edebiliyorsun ve aynı yalıtımlı, aynı ısıyı, sıcaklığı kaybetmeyecek şekilde yalıtımlar kullanıldıkları için gayet sağlıklı ve kullanışlı. Kültür mantarcılarına tavsiyem en önemli girdi maliyet. Nasıl maliyet? Ya, üretim alanının maliyeti. Yani bu üretim alanı maliyetini ne kadar minimize etmemiz gerekirse o kadar bizim için karlı oluyor ve kar oranı daha fazla artıyor. O yüzden bina değil de çadırda yapmalarını tavsiye ederim. Çünkü işte görüyorsunuz üretimimizi çektiğiniz sağ olsun. Çadırda da bu iş oluyor yani.